Emel Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Murat Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben röportajıma öncelikle Emel Hanım'la başlamak isteyeceğim. Emel Hanım, sizleri tanıyalım.
Tabii ki.
Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Daha önceden bir firmada çalışıyordum eleman olarak. Bayağı bir uzun süre çalıştıktan sonra eşimle beraber bu iş yerini kurmaya karar verdik.
Evet.
Ve sırt sırta vererek çalışmaya devam ediyoruz.
Sırt sırta omuz omuza verilmiş mücadele var. Çok kısa Murat Bey'i de tanıyacağım. Buyurun sizleri de tanıyalım Murat Bey. Kaç yıl oldu sektörde geçmiş?
3 yıl oldu şu an. Eşimle destekçi oluyoruz.
Birlikte. Harika. Güzel bir aile yeri oluşturmuşsunuz burada.
Evet.
Biraz tanımak istiyorum Emel Hanım. Burada bakmış olduğumuz zaman birçok lezzet var. Biraz tanıyalım mı ürünlerimizi? Buyurun.
Tabii ki de ürünlerimiz süt kuzu kokoreç olarak gelir. Güzel bir tesisten gelir. Temiz, hijyenik. Bizim de başlıca önerimiz o oluyor zaten. Önemli olan hijyenik. Hijyenik olduktan sonra herkesin zaten tercih edebildiği bir ürün.
Evet, temizlik olmazsa olmaz. Bunu geldik ama onun öncesinde bir ürün kokoreç var burada.
Olmazsa olmazlarımızdan. Evet, bir de Akçaabat köftemiz var.
Ve sucuk.
Ve sucuğumuz var.
Evet, bu üçünden de bahsedelim mi biraz?
Tabii ki de.
Sucuk nasıldır? Akçaabat köftemiz nedir? Bir de kokoreç.
Akçaabat köftemiz eşimden kaynaklanan.
Tabii Trabzon.
Eşim Trabzon Akçaabatlı.
Evet.
Sucuğumuz da Afyon sucuğudur.
Evet.
Çok beğenilerek ve sevilerek yiyilen bir gıdamız. Özellikle Akçaabat köftemiz. Bunlar başlıca ürünlerimiz.
Evet. Aslında şunu söyleyebiliriz kokoreç durağı olarak. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Kendi yemediğinizi de burada insanlara sunuyorsunuz.
Başkasına yedirmiyoruz.
İşte dürüstlük değil mi Emel abla?
Evet.
Yani temelinin inersek bu çıkıyor.
Evet.
Çünkü birçok yerden de gelen oluyor buraya. Yani her çeşit 7'den 70'e herkes geliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Bunu söyleyebiliriz. Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz Emel Hanım?
Aynı anda 70 kişi, 80 kişi ağırladığımızı biliriz.
70-80.
Şehir dışından gelen misafirlerimiz çok fazla. Yurt dışından gelen misafirlerimiz çok aşırı. Ve çok yoğun talep olduğu için de biz çok mutlu oluyoruz. Hani bizi tercih ettikleri için.
Yani farklı bir haz veriyor değil mi size bu?
Evet.
Hani
Hani biz ticarette bakmıyoruz.
evet.
Bize tercih ettikleri için biz çok memnun oluyoruz.
Zaten işini doğru yaptığın zaman ticari boyut da geliyor. Yani bu ister istemez geliyor zaten. Yeter ki doğru yap, dürüst yap.
Ya tabii ki de ama evet.
Değil mi?
Evet.
Önemli olan güler yüz, mütevazı olmamız, Yani insanların mutlu gitmesi buradan bizi mutlu ediyor.
Evet. Hani bu parayla pulla ölçülebilecek bir değer değil. Hani mesela buradan kalktıkları zaman elinize sağlık, teşekkür ederiz dedikleri zaman farklı bir haz duyuyor.
Değil. Evet.
Çünkü bu işin gerçekten çekirdeğinden gelmişsiniz ve gerçekten birçok zorlukla gelmişsiniz buralara.
Evet. Evet.
Evet ve şu anda da bu ülkeyle hareket ediyorsunuz. Personel tutumunda bile böyle davranıyorsunuz. Biraz da röportajdan önce sohbet etme fırsatı bulduk sizinle. Biraz bu konudaki görüşlerinizi alalım. Buyurun.
Biz kendimiz de yani bu seviyelere çalışarak geldiğimiz için yani hiçbir şekilde biz kendi personelimizi bir yabancı olarak görmedik. Kendi ailemizden, kendi evladımız, kendi kardeşimiz olarak gördük. Hiçbir zaman ezme gereği de duymadık. Biz neysek onlar da bizim için onlardır.
Evet.
Değişen hiçbir şey olmayacaktır.
İşte bu incelikler çok önemli. Yani bunlar hep başarıya götüren faktörler.
Evet.
Peki son olarak şunu soracağım. Hayal ettiğiniz yerde misiniz? Mesela dediniz ya çalışıyorduk, mücadele ediyorduk. Buraları hayal ediyor muydunuz o günlerde?
Yok, etmiyorum. Etmiyorduk çünkü neden? Hani böyle bir hedefimiz yoktu. Çalıştık, didindik, bir hedefe yani kilitlendik. Allah'a şükürler olsun hedefimize ulaştık. Daha da ileriye gitmek istiyoruz.
Neler var peki düşüncelerde bundan sonra? Sanırım ürün yelpazesini biraz daha genişleteceğiz.
Düşüncelerimiz, evet, ürün yelpazesini biraz daha genişletmek istiyoruz. Hani şubelerimizi açmak istiyoruz. Daha çok insanlara iş imkanı sunmak istiyoruz. Herkes iş sahibi olsun istiyoruz.
Tabii hedef hiç bitmeyecek.
Hiçbir zaman bitmesin.
Biterse zaten biz de biteriz. Hani böyle aslında hayali bitmemesi lazım değil mi Emel abla? Yani bu bir gerçek.
Evet.
Belki İstanbul'da da görürüz. Her yerde görürüz. Niye olmasın ki? Ama hep zamanla.
Evet.
Evet.
Kaliteden de taviz vermemek lazım.
Evet.
O zaman biz bu hedefleriniz yolunda başarılar diyelim. Bu arada hatırlatalım, burada otopark sorunu da yok. Araçlarımız çok rahat bir şekilde girebiliyorlar.
Evet.
Evet.
Rahatlıkla ailelerin gelip de yani çocuklarıyla, aileleriyle kalabalık bir şekilde oturup da aile ortamında oturabilirler.
Evet, bunları da buradan hatırlatalım. Artık son bir teşekkür mesajınızı alalım ama burayı ziyaret eden bütün misafirlerinize, İzmir'e, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizin, buyurun.
Yurt dışından gelen, şehir dışından gelen, İzmir'den gelen bütün dostlarımıza selam ediyoruz. Bizi tercih ettikleri için çok çok teşekkür ediyoruz ve hizmette sınır tanımıyoruz.
Kalitenin adresi Kokoreç Durağı'na davet edelim o zaman. Bu
Teşekkür ederiz.
Şimdiden teşekkür ederiz.
aileye de davet edelim. Evet, en azından bir çay kahve içmeye davet edelim, değil mi?
Her zaman.
Evet.
Tanışmak da kafi diyerek bu keyifli röportajı sonlandıralım.
Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere Murat Bey ve Emel Hanım. Başarılarınızın da devamını diliyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Sağ olun.
Sağ olun.